Merhabalar sevgili arkadaşlar. X iki Akademi İngilizce derslerimizde bugün W question'lar, questions'lar, W sorularını göreceğiz arkadaşlar. W harfiyle başlayan ve aynı zamanda how var burada, H ile başlayan bu yapıları göreceğiz. Ne anlama geliyor ve nasıl kullanılıyor? Şimdi arkadaşlar bunlar temel soru yapıları. Her yerde kullanıyorsunuz. Günlük hayatta, iş yerinde, arkadaşlarınızla sohbet ederken, bir yerde alışveriş yaparken çok sık kullandığınız kelimeler, soru kelimeleri. En temel soru kelimeleri arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar who kim demek? Who is, is birinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs e, yardımcı fiili biliyorsunuz. He is, she is, it is ile kullanılıyor. Who is that? Bu kim? Veya kim bu derken who is that veya who is this diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Where nerede demek? Mesela birisine nerede yaşadığını soruyorsunuz. Where do, ileride göreceğiz do'yu. Geniş zamanda you ile kullanılan yardımcı fiil soru yaparken öznenin önüne gelir. Where do you live yaşamak arkadaşlar. Bir yerde ikamet etmek, yaşamak. Where do you live? Nerede yaşı, yaşıyorsun şeklinde soruyor. Nerede yaşıyorsun veya nerede yaşıyorsunuz? Arkadaşlar what zaten çok popüler, en popüler olan kelime. What ne demek? Mesela birisine e-mail adresini soruyorsunuz, e-posta adresini. What is? Bakın arkadaşlar burada is kullandım, burada is kullandım, burada do kullandım. Şimdi sorularımın hepsi genel, geniş zaman, genel sorular. Geniş zamana ait sorular ama bakın durum sorduğumda veya bir kişiyi sorduğumda is kullanıyorum veya am kullanıyorum veya are kullanıyorum. Ama geniş zamanda fiille ilgili yaşamak, gelmek, gitmek gibi fiillerle ilgili soru sorarken do veya does kullanacağım arkadaşlar. Zamanla onu da öğreneceğiz, göreceğiz. Burada mesela e-mail adresi bir fiil değil, bir, bir bilgi. Burada mesela bir kişiyi soruyor. Kişi, isim veya neyse işte onu soruyor. Dolayısıyla durumla ilgili bir şey. Bir özellikle durumla ilgili. O yüzden am is are kullanıyoruz. What is your email address? E-posta adresi nedir? What is your email address? How nasıl demek arkadaşlar? Tek başına.
Mesela birisine hafta sonu nasıl gidiyor, nasıl geçiyor, hafta sonu nasıl diye sorarsanız mesela orada da fiil yok değil mi? Bir durum soruyorsunuz. Anlık veya genele ait bir soru. İşte o zaman yine am is are kullanacaksınız. How is hafta sonu ne? Weekend. Peki senin hafta sonun ne demek? Your, senin weekend. How is your weekend? Senin hafta sonun nasıl geçiyor? Bakın is, is, is kullandım. Üçüncü tekil olduğu için. Mesela bu it'e denk geliyor. How is it? How is your weekend gibi. Mesela e, he, she, it'le ne kullanıyoruz? Is kullanıyoruz. Durumla ilgili sorular sorarken, özellikle ilgili sorular sorarken ama fiille ilgili geniş zaman sorarsam do'yu kullanıyorum. Veya ileride göreceğiz. Şimdiki zamanla ilgili soru sorarsam yine am is are kullanıyorum ama fiille kullanıyorum. Onlar zamanla oturacak arkadaşlar. Şimdilik buraya odaklanalım. Arkadaşlar where nerede demiştik? Bakın where bir de sonda bir tane kelime var. From. Nereden anlamı geliyor. Sen neredensin? Where from? Nereden? Mesela nerelisin veya nereden gelirsin diye bir soru sorduğumuzda ne diyoruz? Where are you from? Yine durumla ilgili bir bilgi istediğimiz için bir özellikle ilgili you'yu are'la kullandım. Yani am is are'lı cümle kullanıyorum. Ama ne var burada? Where buradaki gibi tek başına kullanılmamış. Sonda bir tane from var. Where are you from? Nerelisin? Mesela how nasıl demiştik. Bakın burada biraz anlam değişiyor ve yine ekstra bir kelimeyle kullanılıyor. Mesela bir şeyin fiyatını sorduğunuz zaman how much diyorsunuz arkadaşlar. Bu bir kalıptır. How much is this? Mesela how much is this diye sorduğumda bu ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar demiş oluyorum. Bu this bu demek. Ya da how much is that de diyebilirsiniz. Bunlar birbiri yerine kullanabilir. Bu biraz daha şuya denk geliyor. Bu biraz daha bu anlamına denk geliyor ama kullanılabilir arkadaşlar. How nasıl demek ama how much ne kadar demek arkadaşlar. Arkadaşlar genel bir giriş yapmış olduk. Zaten arkadaşlar ben hem İngilizce hem Almanca'da konulara genel bir bakışla e, yaklaşmak istiyorum. Size her iki dilin de genel mantığını anlatmak istiyorum. Zamanla ders içeriklerimiz daha da gelişecek, değişecek. Yayınlarımız daha da gelişecek, değişecek. Şu anki derslerimiz genel bir giriş ve dersin mantığını anlamaya yönelik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayınız. Kanalımız her gün daha da iyiye gidiyor. Büyüyoruz, adım adım büyüyoruz ve çok iyi yerlere geleceğiz. Hepinize esenlik, sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.